18'li yaşlardayken işte ergenlik çağından gençliğe geçiş, İnsan tabii sanki kendini ispat etmek ihtiyacı duyuyormuş gibi oluyor. Sabaha kadar sokakta takılmayı bir marifet zannederdik. Sık sık olmazdı ama ara sıra aynı mahallenin çocukları pazar yerinde hem bira içerdik hem de orada sohbet ederdik. Sabah kimseyi rahatsız etmiyoruz ama. Zaten evler de seyrek orada. Öyle kimseyi yüksek sesle konuşma falan yok. Kendi aramızda öyle. Yani zaten pazarın etrafında ev yok. Kimseyi de rahatsız etmiyor. Bazen polis gelir. Ne yapıyorsunuz? İşte bira içiyoruz. İyi, içinde evlere gidin. Yani 2'de, 3'te, 4'te gelir. Yani ne zaman geleceği belli olmaz. Gelince görmeyeyim derler. Bir daha gelmezler zaten. Biz de gideriz eve. Yani geldiği zaman. Öyle hani sanki insanın kendisini ispatlıyormuş gibi. Yani sabahçı kaldık. Ne olmuş? Uykusuz kaldın. <laughs> Sabahçı kaldıysan uykusuz kaldın demektir. İşte Karşıyaka'ya takılıyoruz falan. Tabii Karşıyaka'ya takıldığımız zaman Karşıyaka'daki arkadaşlar farklı. Mahalledeki arkadaşlar gibi değil. Onlar işinde, gücünde. Karşıyaka'ya takıldığımız zaman da oradaki insanlar da çalışmadan babadan yani para alan insanlar. İşte onların tabii böyle sabaha kadar takılma mevzu yok. Ondan sonra dediler takılalım sabaha kadar. İyi de sabaha kadar takılacak ortam nerede takılacaksın? İzmir'de fuar vardır. Fuar hep açıktır. Yazın bir ay uluslararasıdır ama diğer zaman açıktır ama ölüdür yani bir şey yoktur yani. İşte Luna Park'ın etrafında bir tane kafeterya vardır. Orada otursun. Başka doğru dürüst iş olmadığı için bilmiyorum şimdiki durumunu. O zamanlar öyleydi. Gittik. Fuar, işte dolaştık sokakları bilmem ne. Sabaha kadar takılan açık olan kahve fuarın içinde. O Luna Park'ın yanında bir tane kahve vardı. Onun yanında da polis karakolu var fuarın içinde. Bilmiyorum hala var mı?
Öyle zaten işsiz güçsüz insanlar, gidecek yeri olmayan, otele gidemeyen insan orada sabaha kadar işte bir iki tane çay içerekten sabahı yapar sandalye üzerinde. Bu böyle yani kaçınılmazdı. Biz de tabii uyuz uyuz bir iki kişi daha vardı yanımda. Ondan sonra uyuz uyuz sabahı yaptık. Tabii paramız yok ki cebimizde. Orada sandviç var. Yani bir tür işte peynirli, sucuklu sandviç var içeride yapıyorlar ama ona yetecek paramız yok yani. Ona verecek paramız yok. Sabah oldu. Bir tane çocuk 8-9 yaşlarında gevrek satıyor. Kafasına şöyle dört köşe gevrek taburesi. Yoldan geçiyor işte. Herkes aç. Şimdi kahvenin için tanımıyorum ama orada işte 20-30 kişi var. Herkes aynı durumda. Cama vurdum elimle. Gel içeriye diye. Çocuk geldi. Elinde gevrek tepsisiyle. Aldım ben bir tane gevrek. Arkadaş aldı bir tane. Öbür masadan aldılar bir tane. İçeriden arkadaş, oranın müdürü galiba, o oturduğumuz yerin, geldi. Bir tane çocuğa tokat attı. Küçücük çocuk. Ondan sonra aldı elinden tabureyi, gevrek taburesini. Çocuk yediği tokada ağlamıyor. Sermaye gitti. O çocuk ona ev bakıyor. Benim söylediğim 45 sene önce. O çocuk o hani sattığı gevrekle, hani o zamanlar çocukların katkısı oluyordu eve. Ona ağlıyor. Ondan dayanamadım. O zaman birazcık şey yani o yaşlarda biraz cinstim yani. Gittim şeyin peşinden. Herkes seyrediyor. İçeriye gittim. Ondan sonra bıyıklı biri böyle. Ya dedim versene adamın taburesini. Ne diye vuruyorsun? Biz çağırdık. Yani bir şey varsa gel bana söyle. O çocuğu ben çağırdım içeriye. Orada polis geldi. O da tuvalete gelmiş.
Ya da çay içecekti, bilmiyorum yani. O geldi. Ondan sonra ona söyledim. O bir şey yapmadı. Polis kendi ilgilenmedi yani. Bizim tartışmayla falan ilgilenmedi. O tuvalete gitti. Ben de arkasından tuvalete gittim. Polisin arkasından. Ya dedim oturuyorduk dedim. Çocuğu dedim ben çağırdım içeriye. Cebimizde paramız sınırlı. Ondan sonra gevrek aldık. Öbür masalardan da dedim aldılar. Adam dedim çocuğa tokat attı, elindeki tabureyi aldı. Onu dedim almaya çalışıyorum dedim. Yardımcı olun dedim. Oldu. Çıktık dışarıya, konuştu. Şeyin taburesini aldım ben. Tabure mi diyorlar? Ne diyorlar? O unuttum ismini yani şu anda. O tepsi. O dört köşeye başka bir şey söylüyorlar. Tepsi demiyorlar da yuvarlağa tepsi diyorlar. Aldım ben onu. Çocuk ağlıyordu. Getirdim verdim. Sonra zaten gündüz olmuştu. Artık otobüsler, belediye otobüsleri çalıştığı için, çalışmaya başladığı için onu kolluyoruz zaten. Hani onlar başlayınca biz de gideceğiz. Karşıyaka'ya geleceğiz. İzmir'deyiz işte. Ondan sonra zaten vakit geldi yani. Şeylerin çalışma vakti otobüslerin. <laughs> Biz kalktık. Millet peşimizden. Hani sanki bir halt yemişiz gibi. Ondan sonra işte Montreux'den geçiyordu otobüsler Karşıyaka'ya. Montreux otobüs durağına yani Montreux kapı çıkışına gittik fuardan. Oradan da otobüste geçeceğiz. Millet arkamızda. Manyaklar sanki bir halt işledik biz yani şey gibi. Ulan onların gideceği yer ayrı. Herkes başka semtlerde oturuyor. Ona ulan dedim kendileri bir şey hani bir müdahale etmediler. Ben müdahale edip de çocuğun gevrek tepsisini geriye alınca arkamızdan yürüyorlar. <laughs> Bu 45 sene önce olan mevzu. Ondan sonra baktım şeyde Allah'tan ayrıldık yani. Otobüse falan binmeye kalkmadılar bizle birlikte. E, aklıma geldi şimdi durup dururken. <laughs> Dedim söyleyeyim dedim. Yani sabahlamak matah bir şey değil. Sadece uykusuz kalmak. <laughs> Oluyor ya. Gençlikte her şey olur.